Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar normal Minecraft'tayız. Evet demiştim size önceki bölümde mi ne? En sonki Craftsman videomuzda demiştim ki arkadaşlar normal Minecraft'a geçeceğim haritamı ama geçiremedim. Ve yanımda Nazlı var ama o telefondan oynamıyor şu anda. Yani sadece yanımda duracak. Nazlı bir şey demek ister misin?
Büyük yaşa genç öl. Boşver.
Arkadaşlar ama doğduğum yere bakar mısınız? Biz nereye ev yapacağız? Arkadaşlar o elmas ev gitti ya.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel ev yapmış. Buranları lan. Hey maşallah. Oyun bile kastı maşallah.
Aşağı atlasana.
Yok attım. Oraya giren bir daha çıkamaz.
Oo buraya yap Efe. Yolun sonuna mı geldi?
Arkadaşlar bu ortada daha da çok şey var. Bir dakika Nazlı.
Efe alt katta yapılır ha.
Bakın bu şeyini hatırlıyordum, ismini unuttum bu zırhın.
Demir zırh mı acaba? Yok ya, demir zırh değil. Aa, slime orada.
Nazlı demir zırh şu.
Pardon.
Yeni bir şeyler eklenmiş mi acaba? Uzun zamandır oynamıyorum.
Acaba bana da indirilecek mi? Arkadaşlar bana da indirilecek. Yani Efe ile bunun da video.
Şu anda Nazlı'da yok. Abo! Kesene bereket. Dur, o parası olanları deniliyor.
<laughs>
Doğru. Neyse arkadaşlar bu videoda arkadaşlar oyunu tanıtacağım.
Efe senin de altın bileziğin var. Ne olmuş?
Normal Minecraft indiremeyenler var. Bu hileli indirdim arkadaşlar. Hileli nasıl indirilir?
Efe.
Onu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bir şey yazmayın. Bu video 3 like gelsin.
3 mü?
Ha, 3.
Efe ama gide gide 7 mi falan olacak. O kadar gideceğim, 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 gideceğim.
Ne diyorsun oğlum? Bu videoda arkadaşlar tanıtacağım Craftsman'da olmayan şeyleri hem de.
Arkadaşlar bu arada Efe ile artık ben birlikte Efe ile Roblox oynayamayacağım.
Maalesef arkadaşlar bir nedenle sildik Roblox'u.
Arkadaşlar ama ben de.
Evet bende var ama Naz'da yok.
Arkadaşlar o yüzden ben Efe ile Roblox videoları çekemeyeceğim.
Ya da boş ver. Arkadaşlar şimdi yeni gelen şeyler değil de Craftsman'da olmayan burada olan bir şeyler tanıtalım.
Arkadaşlar
Mesela bir dakika. Şu bakın arkadaşlar şu ikisi yok Craftsman'da. Bu video bayağı uzun olacak ya.
evet.
Ondan sonra şunlar yok arkadaşlar. Bir tek şunlar.
Evet.
Biraz hızlandırabilsem keşke videoyu.
Hı?
Ondan sonra şu da yoktu galiba. Evet şunlar yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Zaten mavi çit asla olamaz.
Şunlar yoktu.
Evet.
Karakterime bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Efe'nin karakteri beğendiyseniz yorumlara evet yazın. Beğenmediyseniz hayır yazın.
Şunlar bak şunlar yoktu arkadaşlar. Şunlar. Şu ikisi vardı. Şunlar yoktu.
Kapatalım.
Efe ben.
Kapı olarak hemen göstereyim. Bir dakika nasıl? Şu ikisi yoktu.
Evet.
Oha, kapının desenleri mi değiştirmişler? Bir dakika. Şu. Hı.
Değişmemiş.
Nerede? Ben değiştiler. Aha gitti.
Görünmez ev yapsana.
Neyse şunu şuraya geçirelim. Sıradaki bu ve arkadaşlar şu yoktu. Şu yoktu. Ondan sonra bu yoktu. Bu yoktu. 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 Bir tek arkadaşlar bu ve şu ikisi vardı işte. Bir tek şu ikisi.
Evet arkadaşlar, diğerleri.
Arkadaşlar yüzümü açamayacağım. Yüzümü açtım mı video kafadan çıkıyor.
<laughs> Yani gitti.
Cam olarak bir tek şu beyaz vardı arkadaşlar. Şunların hiçbiri yoktu. Yani şu normali vardı şu. Diğer hiçbiri yok.
Evet, sadece ilk baştaki vardı. Diğerleri hiçbiri yoktu.
Şu anda oyun bir şey oldu ya. Evet, bunda da aynı bir tek şu vardı bir tek arkadaşlar.
Buga girdi. Sadece ilk baştaki arkadaşlar.
Bu iskele arkadaşlar yoktu. Yani sandalye gibi bir şey.
Evet arkadaşlar.
Bunda mı? Bir tek bir dakika şunlar vardı arkadaşlar bir tek. Şunlar yoktu arkadaşlar. Ya ama. Şunlar yoktu.
Efe ama bak bu vardı, bu vardı.
Lan video nereye gitti? Nazlı video nereye gitti la? Aha buradaymış. Diyorum video nereye gitti la?
Olay boş ver, sadece videolar gitti.
Bunların hiçbir blok yoktu arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika, bunlar yoktu arkadaşlar.
Slime vardı Efe, slime vardı.
Bu blokların hiçbiri yoktu.
Evet arkadaşlar.
Ya ama başla.
<laughs> Kafayı yedin.
Şu elmas vardı. Zümrüt vardı. Bu blok yoktu.
Efe bak bu slime da vardı.
Bir dakika Nazlıcığım. Naz susar mısın ama sırayla geleceğiz. Sus lütfen. Kes o lanet sesini. Bunlar yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Evet yoktu. Şu ikisi yoktu. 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 Vardı. Yoktu. Allah maşallah.
Tabii ki de.
Sonra arkadaşlar yoktu bu da. Vardı bu. Vardı. Yoktu. Yoktu. Arkadaşlar bu arada hızlı geçeceğim. Yoktu. Yoktu. Yün. Bakalım başka bir değişik yün var mı? Arkadaşlar koyunlardan değişik yün çıkabilir ama Craftsman'da böyle bu alandan yün böyle renkli yoktu. Bir tek beyaz vardı. O kadar. Yani bunu yünün baş... Lan vardı lan. Ben de kafamı göre ne diyorsam unuttum. Pardon arkadaşlar, var var.
<laughs> Evet.
Lan videonun... Ya şu video hep dakika aşağılara gidiyor. Bir yerlere gidiyor. Boş boşuna gülme.
Efe zaten onlar da iyice.
Vardı. Bütün renkler vardı arkadaşlar buradaki. Ondan sonra bu blok vardı. Renkleri de vardı. Hatırlıyorum bunu. Bu vardı. Yoktu lan bu.
Evet.
Yoktu ve yoktu. Yoktu, hiç yoktu bu.
Yoktu.
Bu ikisi zaten yeni arkadaşlar. Bu yeni güncelleme de geldi. Yoktu. Evet, zırhlara geldik.
Zırhlar.
Arkadaşlar şu yoktu.
Diğer hepsi var.
Şu yoktu. Şu yoktu. Şu yoktu işte.
Kılıcı da var bunun, yoktu.
Evet arkadaşlar, onun her şeyinden yok.
Yoktu. Yoktu. İşte arkadaşlar kürek. Şu, bunun ismini bilmiyorum ama bundan da yok.
Kazma o.
Şundan yoktu arkadaşlar. Ondan sonra kalkan yoktu. Şu yoktu. Şu yoktu.
Kartopu vardı.
Vardı. Makas vardı.
Evet.
İplik. O yeni iplik yeni gelmişti arkadaşlar. Saat vardı.
Evet.
Pusula vardı. Bir dakika şu an gidelim.
Efe bak bunun yeşil.
Boş artık. Bu ikisi de vardı arkadaşlar.
Efe bak kazma.
Ya.
Efe mızrak ve o yeşil taç.
Şu da vardı. Vardı. Yoktu, yoktu, yoktu.
Yok. Bu da yok.
Bu da yoktu, yoktu. Vardı, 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 vardı.
<laughs>
Dürbün yoktu arkadaşlar. Şu dürbün.
Efe istiyorsan nasıl bir şey olduğunu göster.
Yok ya. Yatak vardı ama bir tek kırmızı renk vardı arkadaşlar.
Evet, diğer hiçbiri yoktu.
Normal meşale vardı, mavi yoktu. Şu yoktu. Vardı. Yok lan, yoktu. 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 Mum bu arkadaşlar bu arada. Var. Yok. Şunu diyorum arkadaşlar. Yok. Var mıydı lan bu?
Yok.
Var. Yoktu, yoktu evet. Yok yok. Yok.
Yok yok.
Yok yok. Vardı.
Yok yok.
Yoktu. Yoktu.
Yok.
Sanki vardı. Yoktu ya. Yoktu arkadaşlar. Yok. Vardı vardı bunu.
Var evet.
Bundan büyük şey yapıyordun.
İksir.
Vardı. Yoktu.
Vardı bu. Yok lan.
Lan oğlum bu yoktu.
Pardon yok.
Vardı vardı ve yok. Yoktu ya. Yoktu yoktu arkadaşlar. Bu sandıklardan şu yoktu bir tek. Bir tek şu yoktu.
Evet arkadaşlar diğerleri vardı.
Fıçı yoktu. Şu yoktu.
Efe şu zırh.
Şu da yoktu.
Evet onu.
Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Zırhlarını koyabiliyorsun.
Evet ayrıca istediğin şekilde yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar şu yoktu ama şu vardı.
Hı.
Yoktu. Yok. Vardı vardı.
Ya bir kafaya yedin iyice. Bu kadar çok şey var ki.
Ondan sonra arkadaşlar vardı, yoktu, vardı. Ama bir tek normali vardı arkadaşlar. O da hangisi normali?
İlk baştaki.
Normali bu arkadaşlar. Bir tek bu vardı. Diğerleri yoktu.
Efe bravo.
Tablo vardı. Bunlar var mıydı? Vardı arkadaşlar. Bu ikisi vardı. Bu yoktu. Çok uzun bir video oldu.
Efe bravo. Video çekmiş şeyini her şeyi anlattın.
Arkadaşlar vallahi bu kadar tanıtabildik. Hemen sabah yapayım.
Efe hemen akşam oldu ya.
Şöyle bir gönlümüz açılsın.
Hoppa. Heh, gündüz olur şimdi.
Vip bum. Şöyle bir havayı da. Oh be, içimiz açıldı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Bye.
Abone değilseniz abone olun. Bay bay. Benim Nazlı'yla biraz işim var.
Vallahi küseriz. Ha bir de like atın.
He he, atın atın. Hadi bay bay.